Evet, YouTube'a bir türlü bağlanamadık. Canlı bitkiler geldi. Şöyle canlı canlı paylaşayım dedim. Arkadaşlar. YouTube'da sorun var herhalde bugün. Reklam girdi abi. Sesini kıs abi istersen.
It was not that bad.
Canlar hoş geldiniz. Canlı bitkiler geldi. Hemen sıcağı sıcağına paylaşayım dedim. Çünkü çoğu takipçimiz abi bitki geldiği zaman haber ver dedi. Yayın şu an netliği nasıl bilmiyorum ama şey yapabilirsiniz. Çözünürlüğü yedi yüz kırka getirebilirsiniz. <clears throat> Evet, sonra abi hangi bitkiler geldi? Şu bitkilerin adı ne mesela? Bunların adı ne abi?
Onu, onu ben de bilmiyorum onları.
Zor bir soru.
Ya onları ben de bilmiyorum.
<laughs> Bitkiler geldi ama isimlerini bilmiyoruz. Şunları biliyoruz tabii. Bunlar gül bitkisi böyle e, güzel ama ben daha önceden Pet Shop'tan aldığım zaman daha böyle şeydi.
Onlar gül.
Kısa kısaydı. Bunlar çok güzel. Büyüyen türlerden. Semizotu var. Semizotuna benziyor. Aa, diyorlar çok güzel.
<laughs>
Değil mi? Soner abi. Makas nerede abi? Makas burada. Şu an kimler var göremiyorum. Herkes hoş geldi, sefa geldi diyeyim. Böyle canlı bitkileri yakından göstereceğim. Oo, Elediyorlar güzel. Ben böyle elediyor ilk defa gördüm ya.
Şöyle alalım bunları bunları.
Ha?
Şöyle şuraya doğru.
Şunları sonra şunları bassana, ne var?
Açalım mı?
Aç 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 aç. Şöyle yerli mal haftası var. Onlar kalsın abi, onları en son açalım. Şunlar abi canlı bitkiler akvaryum için. Şu akvaryumumuza koyacağız. Onu da yakından göstereceğim tabi. Oo, mis gibi. Oo, çok güzel.
Bunlar.
Bunlar şey gibi ya. Saçaklı. Aa, bunlar da nasıl koymuş? Oo, oo. Bunlar nasıl bir şey abi? Ben ne yapacağım? Numune mi koymuş bunu?
Bunlar büyükleri.
E bunlardan devamlı getirtirelim bunlardan. Şunlara bak, çok güzel ya. Kaç tane koymuş bunlardan? Üç tane koymuş. Çok güzel şu. Kim var kanalda? Canlar hoş geldiniz. Şimdi görmeye başladım sizi. Ve bitkileri yakından göstereceğim size. Şuna bak, çok güzel. Burada açılmadı mı? İnternet çok yavaş burada. Ha, kendi internetimize geçelim buradan. Abi bunlar gerçek bitki mi ya? Oyuncak gibi.
<laughs> Gerçek bitki.
He? Marul gibi.
Evet. Buradan güzel salata çıkar arkadaşlar, emin olun. <laughs> Yanına da bir balık.
Şöyle bak, şey e, kısa bitkilerden. Ama şu çok güzel ya. Allah aşkına karides yosunu. Bu kadar göndermiş. Hediye göndermiş. Arkadaş bize. Sağ olsun. <laughs> Bu kadar bitkiden bu hediye. <laughs> Evet canlar, kimler gelmiş bakalım. Bir beğeniye basalım. Semiha Yaşar, melek var mı? Geçen de sormuştum. Var dedik. Mustafa Özdemir, abi balıkları gösterebilir misin? Şu an canlı bitki paylaşımı yapıyoruz. Şöyle video bulanık görünüyorsa ayarlardan ee, kaliteyi yedi yüz yirmi p'ye getirelim. Daha net olsun. Ya şu bitkilere bak ya. Şöyle bir canlı yakından bir gösterelim. Hediye mos göndermiş. Vallahi billahi hediye bu arkadaşlar. Bir de şu, şu marullar var.
Su gülü.
Abicim su gülüymüş. Da, tabii köklü bunlar. Şöyle bir yakından gösterelim. Şu çok hoş bir şey. Sonra üç tane. Var mı yok mu?
Şimdi nerede?
Yok gibi. Bunlar vallahi arkadaşlar isimlerini sadece neyin ismini biliyorum, biliyorum biliyor musunuz? Şu ismini biliyorum. Ha burada var. Ha burada da var. Oo, bakın şuraya dizeceğiz şöyle. Buradaki akvaryuma dizeceğiz. Saz yok şu anda, gelecek. Bütün bitki türleri ne, ne varsa getireceğiz buraya.
Normalde bir videonun çekimi bitmedi. Bunu da paylaşayım dedim. E, detaylı olarak e, hangi balıklar geldi, neler geldi. E, son videomuzda paylaşacağız. Onu hazırlayacağız inşallah. Şu an itibariyle bitkileri paylaşalım dedik. Akvaryum bitkisi. Yani tabii bitkiyi falan göndereceğiz. İsteyen arkadaşlara bitki göndereceğiz ama tabii balık gönderemiyoruz. Yani şu soruyu soruyorlar. Yani numaram internet sitesinde var zaten. Oradan alıp WhatsApp'tan yazanlar var. Abi ben senin sıkı takipçinim. Balık gönderimi yapıyor musun? Yani sıkı takipçilerim biliyor ki balık gönderimi yapamıyorum ben. Yani balık gönderme vaktim yok maalesef. Ama sıkı takipçim olanlar bunu biliyor. Bitkiler bunlar. El ediyor bunlar. Daha da var burada. Daha da çıkaracağız. Bitkiler falan burada. Balıklarımız falan. Güzel balıklar geldi. Onları da paylaşacağım. Video yarım kaldı. Hatta şunu da göstereyim. Bakın burada neler var. Işık da vuruyor ama.
Karidesler.
Tabi bilen bilir bunları. Bunu bilen arkadaşlar bilir tabi. Müslüm'ün selamı var bu arada arkadaşlar. Evet. Canlı bitkiler bunlar. Hazırlıyoruz. Akvaryuma koyacağız. Bunların isimlerini de yazacağız. Sitemize de ekleyeceğiz. Ya da aslında siteye bile eklemeye gerekiyor ki. Bir sürü sipariş var zaten. Abi dedi ne varsa gönder dedi.
Niye?
<laughs>
Aç aç bitmiyor.
Evet. Bakın midye bile aldık. Midye bile getirdik.
Bu da güzel. Bunlar da güzel oldu abi.
Hmm, ha.
Şöyle şuraya koyalım.
Çok güzel.
Arkadaşlar görsünler. Şöyle açalım.
Evet.
Şöyle.
Canlı bitki akvaryumlar için canlı bitki birazdan
Daha bitmedi, açıyoruz arkadaşlar. Daha çok.
akvaryuma yerleştireceğiz. Arkadaşlar bunlar zaten tropikal balıklar için, cikletler için değil. Yani burada gördüğünüz moli türleri, işte e, lepistes,
Transgenetik.
transgenetik, zebra danio bu türler için.
Kardinal Neon.
Arkadaş yani aynı şeyi yazıp durmayın. Gerçekten başka sorular göremiyorum. Sonra o zaman Müren'i gösterir misin? Rafet
Müren gitti, satıldı arkadaşlar.
Müren'i arkadaş daha yeni <laughs> görmüş en son.
<laughs> Demek ki takip etmiyorsunuz.
Ya Müren'den sonra biz bir sürü video attık. Arkadaşlar hiç bizi desteklemiyorsunuz, izlemiyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Vallahi bravo. Teşekkür ederiz desteğinizden dolayı. Yani bitkiler şöyle e, yüksekliği kırk santime kadar akvaryumlarda olur. Değil mi Soner abi?
Yani. Yalnız şu uzun güller elodiyalar olmaz.
Tabii uzun güller.
Budamak gerekiyor onları.
Tabii uzun şu uzun güller var ha.
Budayıp tekrar dikebilirsiniz arkadaşlar.
Bunlar çok güzel ya. Bunlar çok güzel. İşte ben bunların isimlerini söyleyeyim. İsimlerin ne olduğunu söylesin bize. Vallahi güzel. Şunlar ne abi?
Saza benziyor sanki onlar. Kısa saz galiba.
Nasıl kurumuş abi bunlar sanki abi. Ne olmuş? Felç olmuş bunlar sanki. Şunlar da güzel. Kabak yaprağı gibi. Ne?
Yok abi, kurumamış.
He?
Yok yok.
Onun türü öyle, evet.
Şuraya.
Evet Eren, teşekkür ederim. Şuraya bitkili kuracağız. Burada e, isteyene vereceğiz, göndereceğiz ama şu an için yüz tane bitkimiz var zaten. Hani e, ithalatçının elinde de fazla bitki yokmuş. Şu an bu kadar çeşit var ama daha çok çeşit gelecek. Bitkiye çok ağırlık vereceğim ya. Canlı bitkiye çok ağırlık vereceğim. E, mesela tilki kuyruk olsun, şu e, ne diye geçiyor bunlar? Bunlardan elinde yok mesela. Bunlardan elinde yok ama gelecek ya. Fiyatları için Instagram'dan ulaşın bana. Burada fiyat vermek olmuyor. Şu an paylaşım yapıyoruz. Hani burada bir satış yapmıyoruz, paylaşım yapıyoruz. İşte bu ürün geldi, şu geldi. Bilgi amaçlı biliyorsunuz. Hani burada bu kanalın şeyi farklı olmuş olur. Yani dışına çıkmış oluruz. Balıklarımızı gösteriyoruz. Gelen ürünleri gösteriyoruz. İhtiyacı olan, hani laf olsun diye soran da var ama ihtiyacı olan varsa Instagram'dan ulaşsın bize. Uygun fiyatla göndeririz istediği yere.
Şu an masanın üstünde kocaman bir lüfer balığı varmış gibi.
<laughs> He.
<laughs> Arkadaşlar.
Valla şey gibi oldu burası. Yalova semt pazarı gibi oldu biraz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Köy pazarı. Taze taze.
Evet.
Biber pidesi. <laughs> Salata.
Evet. Başka ne yapalım? Ne vardı başka? Aa bak şunları paylaşacağım arkadaşlar.
Seslerimiz de geldi.
Yani şu güzelliklere bir bakın ya. Şunlara bir bakın, maşallah diyelim tabi. Bütün yavru balıklara Artemia verilir arkadaşlar. Artemia zaten yavru balıklara verilir. Yetişkin balıklara verilmez.
Görmez ki.
Yani Artemia alıp büyük balıklara <laughs> veren var. Hepsi renk renk maşallah. Balıkesir'e selamlar Ensar. Abi Lepstes besliyorum, yirmi adet yavrum oldu. Maşallah. Allah bereket versin.
Bir metrelik bombeli akvaryum için akvaryum kuracağım. Kum önerir misin demiş. Lav kırı.
Tabii. Ama balığına göre değişiyor tabii.
Bitki yani baktığınız balığa göre değişiyor.
Tabii. Ciklet için bir kere hani sertleştirici silis kum tarzı beyaz kumlar olur. Bitkiye de biliyorsunuz yani bitki kumu şöyle bir şey alın arkadaşlar. Bitki kumu. Orijinal bitki kumu. Yani şunları bitki kumu diye kullanmayın. Bunlar ciklet balıkları için. Anladınız mı? Bitki kumu budur. Lav kırığı olacak. Üstüne bitki kumu. Balıklar şöyle e, bitkileri koyduğunuz zaman daha kök salacak. Evet, biz bunları yavaş yavaş akvaryuma yerleştirelim. Bitkileri duyurduk. Çoğu arkadaşımız bekliyor. Zaten yakında olan e, hobici arkadaşlar var. Buradan gelip bitki alacaklar falan var. Onlar artık buradan izler, görür. Veririz bitkilerini. Evet canlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soner Bey salla. <laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sitemiz akvaryum ekspres nokta com. Canlar, hoşça kalın.